Ve merhaba arkadaşlar. Bugün maç yapacağız. Böyle kadro böyle. Arkadaşlar, hazırsanız kimle yarışıyoruz? Anlayamadım ki. Yoko neydi? Yoko bir şey bir şey. Yokohama bir şey. Cristiano Ronaldo başlattı. Cristiano Ronaldo başlattı. Hadi. Hadi. Şey ver, Messi'ye ver. Messi gol at. Messi! Ne yaptın? Messi, bize bunu yapmamalıydım. Messi bizi ya abi ne kadar yakından geçmiş gördünüz mü? Şu anda o kadar sinirliyim ki. Hadi. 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 Hadi gol! Gol kim attı? Messi. Atmış. Messi. Adamsın Messi. Hadi. Ve gol! Yine Messi! Yine Messi! Su içiyorum arkadaşlar. Messi! Her zaman Messi. Her zaman Messi. Leo Messi. Görüyor musunuz, arkadan sesleniyorlar. Oo, oo, oo. Messi, Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi.
Messi düşünüyordu. Messi nerede? Ha, orada gördüm. Messi ve gol! O nasıl bir goldü? O nasıl bir goldü? O nasıl bir goldü? Bacak arası! Bacak arası! Bak! Bacağına bakın. Bacak arası geçmiş. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Gördünüz mü? Bacak arası.
Number 24, Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi.
Ronaldo yapamadı. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo değil de Ronaldo'ya vermeyi düşündü. Ronaldo'yu düşündü ve gol! Ronaldo! Ronaldo! Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
The goal scorer for Galatasaray after 24 minutes is number 7,
Ronaldo aldı. Neymar'ı düşündü. Neymar alamadı. Pası. Pas verdi. Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo. Derken yapamadı Cristiano Ronaldo şutunu. Pasını verdi Messi'ye. Messi. Lionel Messi. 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 Ya, abi ya. Burnum kaşındı. Oğlum şu ara pasa bastım yanlışlıkla ya. Şut sandım, ara pasa bastım. Yapamadım. Hadi Messi. Alırsın Messi. Messi gol! Yine gol! Yuh. Yanlışlıkla arkadaşlar şey yaptım. Özür dilerim. Yanlışlıkla yuh dedim. Ama yani denilmeliydi. Ya 5 tane gol attık.
Gol yok ya. Böyle bir gol yok ya. Cristiano Ronaldo almaya çalıştı. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo Messi düşündü ama Messi maalesef alamadı. Oo, kaydı. Ne oldu? Ha. Şöyle. Bum. Bum. 24 numaraya ver yani Messi. Hadi Ronaldo'ya ver. Cristiano Ronaldo'ya verseydim ya. Yakından takip et.
There will be 3 minutes added time.
Hadi hadi. Hadi. Gol atacaklar. Aha da aldı bizimkiler. Derken ilk yarı bitti. İkinci yarıyı başlattı. Anda Cristiano Ronaldo. Hadi Cristiano Ronaldo. Hadi Cristiano Ronaldo. Anda. Pas ver. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Altıncı golünü atıyor. Ay altıncı gol diyor. Altıya atıyor Cristiano Ronaldo. Çok iyi. Neymar'a vermeyi düşündü Ronaldo. Anda aldım topu. Hadi. Hadi. Messi'ye ver hadi. Oradan Ronaldo'ya. Hadi Ronaldo. Hadi Ronaldo'yu gör. Hadi koş. Hadi şut çek. Hadi pas. Ya nereye pas veriyorsun? Hadi pas. Hadi Cristiano Ronaldo. Gol! Cristiano Ronaldo. Ben şey istiyorum ama nasıl gol biliyor musun? Ruvaşata. Abi çok iyi goller atıyoruz. 8 olmaya çalışacağım. 8 olmaya çalışacağım. 8 olmaya çalışacağım. Belki 8 olabilirim. Ya da 9. O kadar yani.
Bu gol! 8! 8. Gol Neymar'dan geldi. Neymar. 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 Aldım topu. Hadi hadi. Alamadım topu. Hadi. Anda aldım topu. Aldım mı topu? Aldım. Hadi Ronaldo'ya ver. Cristiano Ronaldo. Hadi Cristiano Ronaldo. Şöyle direkten. Direkten. Dışarı çıkarsa var ya çok üzülürdüm. Dışarı çıkmadı iyi ki. Ve gol! Gol! Ramsey! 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 Bir tane gol daha Ramsey'den geldi. Ramsey. Cristiano Ronaldo aldı topu. Messi. Messi istedi topu. Messi. Messi. Lionel Messi. Gidemedi. Aha da aldı. Messi. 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 Ama aldı topu. Messi. Ay Ronaldo. Ronaldo ve gol. Ronaldo 9. golü attı. 9. Golü, 10. Golü atmış. 10. Golü atmış. 10. Golü atmış. 10.
The goal scorer for Galatasaray after 79 minutes is
Böyle bir gol yok.
Cristiano
10. Golü attık.
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Anda Messi'nin önü boş. Messi. Messi ve gol! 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 Messi! Lionel Messi. Anda Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo şut. Şut.
Anda. Hadi pas. Şut ve gol! Cristiano Ronaldo 11. golü. 11. golü attı. 11. golü attı. 11. golü attı.
The goal scorer for Galatasaray after 88 minutes is number 7, Cristiano Ronaldo.
Durmuyor Messi ile Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Messi ile Cristiano Ronaldo durmuyor.
6 added minutes has been indicated.
İkisi de durmayı bilmiyor. Saplıyor. Hepsi saplıyor derken. Ya şuna bak ya. Son anda bak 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 bak. Ah be. Bu sefer de Messi daha da iyi arkadaşlar. Gördünüz mü bilmiyorum. Messi. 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 Messi ve gol! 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 Bak orada yazıyor. Bu 85 ya Ronaldo. Ay Messi. Ronaldo 82. Bak Messi 85. Bak şimdi. Ronaldo'dan bir gol gelsin şimdi. Ronaldo'ya vereceğim. Bak Ronaldo'da ise şut çekince böyle bak şimdi 82. Onun için yani Messi daha da iyi bu oyunda. Bu sefer kaçıncı gol attık biz?
The goal scorer for
14. mü? Maç bitiverdi. Acaba oyunda bir bug mı oldu? Ben bu kadar gol atabiliyor muydum? Bana alkış. Bana bir alkış. O zaman bitiriyorum maçı. Hazırsanız bitiriyorum maçı. Hazırsanız bitiriyorum maçı. Şöyle. Ve o zaman şurada bitiriyorum. Geri. Burada bitiriyorum ve bye bye.